Önce şunu söyleyeyim sakatlığın durumundan önce. Yani ben son dönemde bir futbolcunun sakatlığına böylesine bir reaksiyon verildiğini ilk kez görüyorum, şahit oluyorum. Hani belki de taraftarlar kendi bir yakınları, bir akrabaları, bir arkadaşları bir rahatsızlık geçirmiş gibi heyecan ve merakla süreci takip ediyorlar. Bu çok gerçekten de hani Icardi'nin Galatasaray üzerinde bıraktığı etkinin çok net göstergelerinden bir tanesi oldu benim için. Tabii ki sakatlık konularında böyle olaya çok kitap üzerinden bakmayı doğru bulmuyorum. Çünkü hani kitapta bu sakatlığın belirli bir karşılığı var. Yani deniyor ki böyle bir rahatsızlık geçiren bir oyuncunun dönüşü 2-3 haftadır sahalara. Ama dediğim gibi burada oyuncudan oyuncuya bu işler değişebilir. Şimdi oyuncunun metabolizması, fizyolojik durumu, vücudun kendini yenilemesi tarzında bazı parametreler var dikkat edilmesi gereken ve bu parametrelere göre de oyuncuların sakatlıktan dönüşleri uzayabiliyor da kısalabiliyor da. Şimdi Icardi'nin güçlü bir metabolizması olduğunu biliyoruz. Bu çok net. Hatta kulüp doktoru Yener İnce de bu konuda teknik heyete böyle bir bilgi vermiş. Yani normal şartlarda başka bir oyuncu olsa Icardi'nin yerinde kesin olarak asla oynayamaz denirdi. Ama Icardi'nin bir kere inanılmaz bir oynama isteği var. Bunu söyleyelim. Hani her futbolcunun bu aslında yapabileceği bir iş değil. Icardi gibi bir kariyeriniz var. Çok önemli başarılar elde etmişsiniz. Şampiyonluklar, gol krallıkları. Bayern Münih maçı Icardi için böyle çok önemli, uzun süredir beklediği bir karşılaşma değil. Çünkü defalarca bu tür yüksek seviyede maçları oynamış bir isimden bahsediyoruz. Ancak çok net bir şekilde oynama isteği var ve şu anda kulüp doktorlarının verdiği rapor Icardi eğer istenirse iğneyle oynayabilecek durumda. Ancak tabii ki burada bir risk var. Nedir bu risk? Böyle iğneyle oynanılan maçlarda bu sakatlığın nüksetmesi halinde geri dönüşler uzayabiliyor. Burada tamamen teknik heyet, Icardi ve sağlık kurulu arasında bir karar verilecek. Icardi oynamak istiyor, Okan Hoca oynatmak istiyor. Ama sağlık kurulu da bir riski, belirli oranda bir riski ortaya koymuş durumda. Burada bir dediğim gibi karar verilmesi gerekiyor ama karar olumlu olursa eğer şu anda Icardi'nin oynamasına engel, iğneyle oynamasına engel bir durum yok. Icardi iğneyle sahada yer alabilir. Ama tabii ki bu riske girilir mi girilmez mi? Bence girilmemeli. Benim şahsi fikrim. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Galatasaray'ın önünde birçok maç var daha henüz Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde ve açık söylememiz gerekirse de Bayern Münih grupta Galatasaray'ın direkt rakibi değil. Galatasaray'ın direkt rakibi United ve Kopenhag. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Çıksın Galatasaray teslim olsun demiyorum tabii ki. Birazdan konuşacağız zaten maçın detaylarını ama yani bu gruptaki son maç olsa Galatasaray için ve kazanması halinde çıkma durumu olsa gruptan, evet yani bu risk alınabilir belki. Ama dediğim gibi daha United'da iç sahada oynanacak maç var. Kopenhag'da dış sahada oynanacak maç var.
Bayern Münih deplasmanı var. Dolayısıyla ligde çok önemli karşılaşmalar var. Ben bu riskin alınmasına karşıyım. Tabii ki burada Okan Hoca, Sağlık Kurulu çok daha iyi bilir bizlerden bu işleri. İşin teknik kısmında Sağlık Kurulu olaya hakim. Ama dediğim gibi şu anda hani Icardi konusunda ben %50-50 diyorum. Eğer rapor olumlu olursa risk anlamında Icardi sahada yer alacak.
Abi eğer Icardi %50 olasılığa göre yarınki maçta sahada yer almazsa Galatasaray'ın B planı forvette ne olacak? Barış Alper mi oynayacak ya da başka bir alternatif mi var? Neler söylemek istersin? Galatasaray bu bölgede Icardi'nin yokluğu halinde nasıl bir çare bulacak?
Açıkçası böyle bir senaryonun sonuçları Galatasaray için tahmin edilenden daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani çok böyle bir kabus senaryosu olmayabilir. Bayern Münih maçı için söylüyorum. Neden böyle bunu ifade ediyorum? Çünkü Barış Alper Yılmaz için çok müsait bir ortam Bayern Münih maçı. Çünkü biliyoruz alan bulduğu zaman Barış Alper Yılmaz savunma arkasında boşluk bulduğu zaman bir anda belki de Avrupa'nın en önemli forvet oyuncularından birine dönüşebiliyor. Bayern Münih maçı için de onun için elverişli bir ortam. Hırvatistan deplasmanını düşünelim. Nasıl bir elverişli ortam vardı ve acayip bir performans sergiledi. Ama buna karşın mesela iç sahadaki Letonya maçında elverişli bir ortam yoktu ve sıradanlaştı. Şimdi Bayern Münih maçı bir kere Barış Alper Yılmaz'ın maçıdır. Icardi oynasa da oynamasa da. Oynamazsa forvette, oynarsa sağ kenarda mutlaka bir kere Barış Alper'in sahada olması gerekiyor. O yüzden de şimdi başka bir maç olsa mesela şöyle söyleyeyim, bir Kopenhag maçı olsa Galatasaray için içeride veya dışarıda Icardi'nin olmayışı için kabus senaryosu diyebiliriz ama Bayern Münih maçı özelinde söylememiz gerekirse evet tabii ki Icardi'yi Galatasaray her maçta arar. Tartışmasız bu ama Bayern Münih maçı özelinde söylememiz gerekirse çok böyle bir felaket senaryosu olmayabilir. Barış Alper Yılmaz'ın bu maçları oynama özelliğinden dolayı söylüyorum bunu. Hem büyük maçları, önemli maçları çok iyi oynuyor Barış Alper. Hem de dediğim gibi o savunma arkasında diğer maçlara göre çok daha fazla boşluk bulabileceği için çok daha etkili bir performans sergileyebilir. Ama tabii ki bu Icardi Galatasaray için ne kadar önemli bir oyuncu bunu söylememize gerek yok. Mutlaka aranacaktır eğer oynamazsa ama hani Barış Alper de enteresan işler yapabilir sanki Bayern Münih maçında oynarsa.
Abi Bayern maçına dönersek taktik tekniğine hangi oyuncuların daha ön plana çıkacağını düşünüyorsun? Bayern Münih'in hücum organizasyonlarında nasıl bir önlem alacak Okan Buruk? Neler söylemek istersin? Galatasaray Bayern Münih'ten puan almak için neler yapmalı?
Yani bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Tabii ki Galatasaray'ın karşısında çok üst düzey bir rakip var. Mutlaka belirli önlemler alınacaktır ama Bayern Münih gibi bir takımı sadece savunarak yenemezsiniz ya da savunarak puan alamazsınız. Mutlaka ki Galatasaray'ın kendi oyununu da oynaması gerekiyor. Burada sadece Galatasaray kendi oyununa Bayern Münih maçı özelinde bazı eklemeler yapmalı. Bazı vidalar sıkılmalı. Mesela bu maçın kader noktası merkez, ortalanın merkezi. Çünkü Galatasaray'ın sezon başından bu yana en temel problemlerini yaşadığı nokta hem hücumda hem savunmada ortalanın merkezi. Orada bir türlü istenen kurgu oluşturulamadı. Bireysel performanslar sebebiyle. Galatasaray eğer merkezi tutamazsa Bayern Münih maçında, geçiş savunmasını iyi yapamazsa, ileride basit top kayıpları sonrası Bayern Münihli oyuncuların Galatasaray'ın birinci bölgesine gelmesine müsaade ederse bunu dünyada en iyi cezalandırabilecek takımlardan biri var Galatasaray'ın karşısında. Yani özellikle Leroy Sané, Kingsley Coman, Gnabry, yani dünyanın belki de en iyi geçiş hattı diyebilirim bu üçlüye. Ki büyük ihtimalle ikisi sahada olacak. Leroy Sané ve Kingsley Coman'ı bekliyoruz. Ayrıca ileride de bu geçiş hücumlarını inanılmaz derecede iyi sonuçlandırabilecek hem asist hem gol itibariyle Harry Kane var. O yüzden de burada kilit nokta Galatasaray'ın merkezi tutabilmesi. Bu anlamda büyük ihtimalle hoca yine Kaan Ayhan Torreira ikilisinden vazgeçmeyecekmiş gibi duruyor. Ben derbide tribündeydim. Hani Ndombele konusunda burada hep olumlu ifadeler kullandım. İşte yavaş yavaş oynayacak, ritmini bulacak şeklinde ama açıkçası derbi beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı Ndombele açısından. Belki çok uzun bir süre oynamadı ama hani fiziki anlamda ben bu milli aranın ona iyi geleceğini düşünüyordum. Çok etkisiz gördüm. Ağır çekim oynuyor Ndombele. Hani onu bildiğimiz bir oyuncu Ndombele. Bundan 3-4 yıl evvel nasıl tempolu, atletik bir oyuncuydu. Mesafeleri nasıl kısa sürede kat ediyordu. Bunu çok net biliyoruz. Çok çabuk bir oyuncuydu fiziğine göre. Zaten o yüzden inanılmaz bir transfere imza attı Tottenham'a. Ama hani YouTube videoları vardır ya, hızını düşürürsün 0.5'e. Yani öyle oynuyor Ndombele sahada. Dönüşleri, topa alışları, ilerleyişleri çok büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için ve ben hani hep Bayern Münih maçında hayalimde maçı oynarken, hep kafamda oynarken oraya Ndombele konumlandırıyordum. Şu anki durumuyla asla orada oynayacak durumda değil Ndombele. Ve büyük ihtimalle bu nedenle de Okan Hoca orada sanırım yine Torreira, Kaan Ayhan ikilisinden vazgeçmeyecekmiş gibi duruyor. Bir de son bir parantez Angelino'yu açmak istiyorum. Onunla ilgili de hep olumlu konuştum ama Beşiktaş derbisi itibariyle benim için hani Angelino konusundaki Umutlu bekleyiş sona erdi diyebilirim. Yani bu saatten sonra gerçekten de Angelino'dan eski performansın ritmini görebilmek çok mümkün olur mu? Ben çok mümkün görmüyorum. Karşısında da Kingsley Coman gibi dünyanın en çabuk, en süratli, kısa mesafede en hareketli oyuncularından biri olacağını düşünürsek bence hoca orada sanki Abdülkerim Bardakçı formülüne dönebilirmiş gibime geliyor.